Çünkü o hassas tahminim sen.
Ömür hayatımın ilk balığı.
Evet. Al içeriye.
Al işte ya. Beklediğim oldu yemin ederim.
Evet. iki Kasım Cumartesi. Evet. Mamun mamun.
Mamun. Mamun güzel bir çupra ha.
Görelim abi.
Ha çek de atalım şeye.
Maşallah. Rastgele.
Biz de atalım.
Rastgele. Evet görelim. Geç kaldık ama. Rastgele.
Gene orijinal.
Evet. iki Kasım Cumartesi. Yavaş. Hop. Görelim abi. Kutu ver abi şeyden.
Yakalayabilirsek.
Evet. iki Kasım Cumartesi Çupra'ya devam diyoruz. Rastgele. Evet. Yetişemedik bu arada.
Evet.
Bölmeyi unutmuş bir istavritimiz. Abi şöyle atmayayım kabinin üstüne. Beni cansız mansız derler şimdi. Lüfer gibi maşallah.
Daha önce lüferi kaçırdım.
Lüferi kaçırdın.
Ben çıkarttım.
Evet.
Çıktı.
Maşallah diyelim. Şuraya bak. Abi rastgele.
Evet.
Devam et, devam et. Yavaş yavaş kamışın ucunu indir aşağıya. Geliyor bak. Aynayı ver hadi bakalım. Abi sen platformdan yardım ediver.
Ben alırım, ben alırım. Sen, sen, sen kaldır bana.
Evet. Hadi bakalım rastgele.
Neden bir çekeydik hayırlısıyla.
Gel abi. Evet. iki Kasım Cumartesi. Çupra'ya devam. Rastgele reis.
Sağ ol, sağ ol.
Evet.
Allah Allah.
Güzel bir mercanımız da geldi bu arada. Aynayı verdi. Evet. Görelim ustam. Evet. iki Kasım Cumartesi. Rastgele.
Eyvallah kaptanım.
İğneler iyi değil abi. İğneler açıyor ya.
Ya uçurdum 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 balığı uçurdum. Evet geliyor çupra. Abi çok güzel o. Oo. Abi platformdan alıversin onu. Abi geldi geldi. Kamışı çok uzun kamışı.
Maşallah çek.
Abi görelim.
Çek çek.
Ha maşallah.
Oh. Çek çek çek.
Maşallah maşallah maşallah.
Barış çek.
Evet.
Baba tut. Oltayı şey yapmadan ha.
Maşallah. üç metrelik kamışla
Şöyle kameraya bak. On numara.
kaçırdım.
Bak bu sefer de boşa çek çekme.
Hayır. Demek ki kaçırdığımı getiriyorum bak.
Ha üstüne yazı yazmıştın değil mi? Of maşallah maşallah maşallah.
Evet. Bir dakika ben şöyle ayakkabım benim kırk üç numara.
Bak yani.
Şöyle.
kırk üç numara mı?
Evet.
Maşallah. Bir buçuk ayak boyu. Hadi bakalım.
İğneyi, iğneyi bile iyiydi bak. Kopardı iğneyi kesti. Bak biraz çekebilirsin. Gel. Gel buraya.
Oltayı da kopartmış.
Ne olmuş la buna?
Maşallah. Bu ölmeyi unutmuş. Baksana şunu.
Şimdi şöyle poz verelim mi sana? Bir saniye.
Ay.
Attım ya.
Sarıya sarıya şu.
Hangi soruya?
Geldi yine çupra hadi. Bir çupra daha baba. Ee, kaldır şimdi baba, kaldır şimdi. Tamam kaldır. Böyle olmaz ama nereye kadar böyle? Kaç oldu? Dört mü oldu? Beş mi oldu? Beş mi oldu? Beş oldu değil mi?